Şimdi Atlantik Konseyi çok önemli bir kuruluş. Yani belki Amerika Birleşik Devletleri'nin gerçek anlamda üst aklının, aslında dünya üst aklının belirlemiş olduğu normları dünyaya net anlatan kuruluş. Efendim burada bir etkinlik düzenlendi ve Amiral Michel Gilday diye bir adam Çin dedi ki ana karasına Tayvan'la birleştirmeyi düşünüyor. Bakın bu Atlantik Konseyi'nde söylenmesi hani zor bir iştir. Yani demek ki artık ucuna geldi savaşın, öyle gözüküyor. Ve Çin'in e, Tayvan Boğazı'nda olası çalışmaya, çatışmaya kesinlikle hazırlandığını söylediler ve yirmi yılda yapacağını hep söylemişti Çin ve her hep söylediklerini yaptığı için yine aynı şeyi yapabilir diyor. Hamza, ne dersin bu konuda? Atlantik Konseyi'nin.
Ya, olacak o. Olacak.
Evet.
Yalnız biraz olduğundan da büyük gösterilecek.
Evet.
Çünkü dünyada çok ciddi bir tedarik krizi bu sefer Çin üzerinden yaşatılacak. İlk başta Rusya'ydı. Bu Rusya-Ukrayna gerilimi başlarken ilk başlarda yani ki daha öncesinde iki bin on üçlere kadar gidiyordu da Ukrayna'nın NATO üyeliği üzerinden şey e, olaylar patlak verince, operasyonlar başlayınca iki bin yirmi iki yirmi dört Şubat tarihinde hiç, hiç, hiç kimse şunu ilk başta konuşmadı. Ya bu bir tedarik krizi, gıda krizi, ondan sonra enerji krizine dönüşecek falan o boyutuyla konuşmazken birdenbire dünyanın yüzünde tokat gibi patlayan bir şey oldu. Ama bu bahsettiğim, ya senin de bahsettiğin, gündeme getirdiğin Çin-Tayvan gerilimi dünya yüzünde bir tokat değil. Bir yumruk da değil, bir balyoz etkisi yapacak bir şey. Çünkü Çin, Rusya, Ukrayna'ya baktığımız zaman burada gıda ve yani buğday, e, tahıl olarak söyleyelim, e, enerji üretiminin merkezi <coughs> konumunda olan bir bölge görüyoruz. O yüzden dünyaya iki tane kriz yaşattı. Gıda ve enerji krizi. Ama bu işin Çin'den gelmesi her şey krizi demektir.
Evet.
Çünkü her şeyin üretimi Çin'de. Tayvan'da çip üretim merkezi dünyada bir çip krizi anlamına geliyor. O yüzden e, Çin'in Tayvan'la e, yapacağı e, zaten önden şeylerini tatbikatlarda attığı füzeler var. Geçtiğimiz aylarda Japonya açıklarına kadar sallamıştı füzeleri. Yani bu geliyor bir kere ve bunun bir sebebi var. Boşu boşuna da gelmiyor. Çin bunu yapacak, yaparken Amerikan egemenliğini dünyada sonlandırmaya çalışıyor. Şimdi diyeceksiniz ki yani Tayvan'a saldırarak Amerika'ya nasıl zarar verecek? Amerika'nın dolar egemenliğini. Çünkü Amerikan doları bugün sarsılıyor. Amerikan ekonomisi bugün tarihte olduğunun en zayıf noktasında. Ee, Amerikan federal borçları Yıllık gelirinin iki buçuk katına çıkmış. G D P'sinin, Amerika'daki üretimin iki buçuk katına çıkmış. Amerika'da dolarda enflasyon var ve bütün ülkeler artık ticaretlerini dolarla değil, SWIFT sisteminin dışında kendi e, yerel para birimleriyle yapmak istiyorlar. Rusya e, rubleyle, e, Çin yuanla, her ülke kendi para birimlerini ticarette kullanacağız. Artık biz Amerika'yı, bunun dolar egemenliğini, bu petrodolar egemenliğidir, kabul etmiyoruz. Ve buna son darbeyi, artık e, doların tabutuna çakılan son çivi Çin'de çakılacak.
Yani sen şu denklemi söylüyorsun. Diyorsun ki Çin'in bu yükselişi Amerika Birleşik Devletleri'ni bitirmek üzeredir.
Evet.
Bu Çin merkezli bir akıl mı gibi gözüküyor sence?
Devletlerin kendi hesapları var. Kendi e, ulusal menfaatleri gibi görünen ama aslında hükümetlerin menfaatleri düzeyinde dünyanın birçok ülkesinin hepsinde bunlar hesaplanır. Ama bir de dünyadaki o güç diyalektiğinin bir tarafında evet ulusal hükümetler var ama diğer bir tarafında da sermaye var. Küresel sermaye ve bunların ulusu falan yok. Yani biz baktığımız zaman mesela e, Amerika'daki Federal Rezerv Banka, Amerikan Merkez Bankası zanneder çoğu kişi. İngiltere'de Bank of England'ı şey zanneder, İngiltere'nin Merkez Bankası zanneder. Hayır, İngiliz değildir, o Amerikalı değildir. Hepsi ulusların üzerinde ama aynı küresel sermaye oligarşisi, eliti bütün dünya üzerinde tesis ettiği kurumlardır. Merkez bankaları da burada ön plana çıkar ama sadece merkez bankaları değil, özel bankacılık sistemi de bu işin içerisindedir. O yüzden bu hesapları yaparken en tepede bir e, sermaye eliti, oligarşisi bir akıl koyuyor ve onun karşısında da bu ulusal hükümetler konumlanıyor. E, kamuoyuna sundukları ulusal çıkarlarımız falan deseler de aslında burada Çin'de Komünist Parti'nin kendi çıkarları olarak okumak lazım bunu.
Evet. Şimdi e, yine çok net olarak şunu anladım. Diyorsun ki sen Amerika Birleşik Devletleri'ni Çin üst aklı bir şekilde Amerikan dolar hegemonyası da dahil olmak üzere yok etmeye çalışıyor.
Evet.
Senle ayrışıyoruz.
Ama, ama burada bir ek daha yapıyorum.
Biliyorsun. Evet.
Küresel sermayenin de buna yeni bir e, önermesi var. Ne dolar, ne yuan, C B D C.
Evet. Tamam. Bu küresel sermaye dediğin tanım kimdir?
Bunu söylüyorum. Bankacılık eliti.
Tamam.
Bankacılar, bankaların sahipleri.
Yani bankacılar dediğin zaman daha çok baktığımızda ailelerden.
Ve burada ortada aileler var. Aileler, Morgan ailesi var, Rockefeller ailesi var, e, Rothschild ailesi var, e, Stanley ailesi var, Schiff ailesi, bir takım aileler var.
Evet. Tamam. Burada da senle ayrı düşünüyoruz.
Tamam.
Tamam.
Senle biliyorsun böyle keyifli gidiyor değil mi?
Tartışalım, açalım.
Zaten bu programın amacı da o.
Evet.
Ne diyorsun Serhat?
Ya ben evet.
Yani bak, Atlantik Konsil diye bir yapı var. Bu konsil diyor ki yakında Çin'de bir savaş çıkacak. Şimdi Hamza'nın söylemiş olduğu konuların hepsinin başlıkları ile ilgili tweetler var elimde.
Evet.
Onlara tek tek gideceğiz. The Economist'in son tweet'i de dahil olmak üzere. Belki ilk defa yayınlanıyor olacak. Evet.
Şimdi Hamza ekonomik yönüyle baktı. Onun tahliline ben birçok noktada katılıyorum.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, bu sadece ekonomi değil. Burada geçmişten gelen dünyayı düzenleme çabasında olan bir global sistem var. Bir de burada devletler var. Bu devletlerin de kökeni milli. Yani bu yani ırk demeyelim de milli yapıya dayanıyor. Bunlar komünist olsa bile zaman içerisinde millileşiyorlar. Bunun sebebi de şu. yüz yıl öncesine gidersek komünist devrimi yapıldığı zaman iki tane şey çıktı buradan. Fikir çıktı ve iki tane e, yol çizildi. Bir tanesi Leninist yol dediğimiz, bir tanesi Troçkist yol dediğimiz. Lenin diyordu ki tek tek devletlerde bu devrimi yaparak enternasyonel bir dünyaya gitmemiz lazım. Troçki de dedi ki öyle olmaz o. O hayatta yürümez. Dünya belirli bir olgunluğa gelir. Dünyanın her tarafında devrim ayaklanır. Bu şekilde globalizme gidilir veya o zamanki ismi enternasyonalizmdi. Şimdi globalizm oldu. Yalnız arasında farklar da var. Şimdi bu koronavirüs başladığı zaman ben dedim ki Çin'de çok kritik bir pozisyon var. Çin burada, Çin'in tercihi dünyanın nereye gideceğini de belirleyecek. Yani Leninist sistemle mi yol alacak yoksa Troçkist, yani global elitlerin Troçkist planına destek olacak mı? Şimdi burada koronavirüsü bakıyoruz mesela, bu yeni bir şey. Neden yeni bir şey? Dünya çapında global oluyor. Bütün dünyayı etkiliyor. Mesela Hamza'nın anlattığı olaylar bütün dünyayı etkileyecek olaylar. Yani olaylar artık Troçkist bir planla gidiyor. Bunu da yapan dünyanın elitleri bunu zorluyorlar. Şimdi Çin burada komünist sistemde olmasına rağmen milliyetçi bir tavır alıyor gibi görünüyor bana. Neden? Yani o kendi şöyle bir kısmına katılıyorum, büyük kısmına
Şimdi, şimdi Hamza'ya katılıyor musun söylediklerine? Evet. Tamam. Katılmadıklarını söyle. Yani biz şimdi e, kaç yıldır program yapıyoruz Hamza?
katılmadığım kısım siyasi yönü.
Yıllardır. İşte onun için e, izleyicilerimiz de bizi bu fikir farklılıklarımızı tam görsünler.
Yıllardır. Şöyle siyasi yönde farklılıklar var tabii canım ama yani birleştiğimiz yerler de var.
Tabii. Tabii.
Şöyle benim e, tahminim, mesela Çin'de şimdi politika sıfır tolerans. Yani bu koronavirüste yaptılar, diğer konular sıfır tolerans şu demek. Ben Çin ulusunun çıkarlarını önemsiyorum.